Ardından Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem diğer bir hadisi getiriyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La hasede illa fisneteyn. Sadece iki şeyde haset vardır. Raculun atâhullahu hikme. Kendisine hikmet verilmiş kimse. Başka bir rivayette Kur'an kelimesi geçiyor. Kendisine Kur'an verilmiş kimse. Fehuve yekulu biha. Ve o kişi kendisine verilen o hikmeti söylüyor. Onunla amel ediyor. Onu insanlara anlatıyor. O Kur'an'la, o hikmetle. Ve raculun atâhullahu mâlen. Diğeri de Allah'ın kendisine mal mülk verdiği zengin kimse. Fehuve yunfikuhu fi hakkihi. O kimse de o malı hak olan yerlerde sarf ediyor. Allah'ın dininde, dininin güçlenmesi için, cihat yolunda, ilim yolunda, ihtiyacı olan kimselere nafaka olarak infak ediyor. İşte bu hadis üç şekilde anlaşılabilir veyahut da anlaşılmış. Birincisi burada zahir manasında şu iki şeye haset edilir. Yani şu iki şeye haset etmek caizdir manasında. Kendisine ilim, kitap, hikmet verilmiş kimseye, onunla amel eden kimse ile mal mülk verilmiş, onu haklı bir şekilde batıl yolda değil hak yolda sarf eden kimseye haset edebilirsiniz. Bunlar gerçekten hasetli konular. Buradaki haset caizdir manasında birinci mana. İkinci mana, buradaki haset gıpta manasında olabilir. Yani bu iki kimseye gıpta edilmesi lazım. Kur'an'ı biliyor, amel ediyor, malı var, hak yolda harcıyor. Bunlara gıpta etmeniz lazım. Bunlara gıpta edin. Bunlar gibi olmaya çalışın manasında olabilir. Ve diğeri de bir inşa değil de haber var burada. Yani diyor ki haset bu ikisinde olur. Haset yerilmiş bir şeydir. Yani doğru bir şey değildir. Ama insanların hasedi en fazla burada gerçekleştirirler. Çünkü bunlar gerçekten haset edilmeye layık özel, yani layık derken haset edilen özelliklerdir. Çünkü ne var ki başka? İlimi var, o ilmiyle amel ediyor. Öbürünün de parası var, o parasını doğru yere harcıyor. Yani desen ki adamın ilmi var da yerecek bir şey yok, kötüleyecek bir şey yok. Adamın ilmi var da ki amel etmiyor. Ondan sonra ilmine layık bir hayat yaşamıyor. Ondan bir şey olmaz. Bunda gıpta edecek bir şey yok zaten. Veyahut da adam zengin. Kendini nasıl avutuyor onlara taan etmek isteyen insanlar? Ya bu zengin de zaten o haramdan malını kazanıyor. Dolayısıyla Bu adam iş değil. Ama adam hem zengin, hem hak yoldan, hem dindar, hem hak yolda harcıyorsa işte esas ona insanlar haset ediyor. Esas ilmiyle amil olanı gördüğü zaman onun bir açığını, bir yanlışını yakalayamadıkları için işte o zaman ona haset ediyorlar gibi insanların vakada olan durumunu haber verme olarak da bu hadis anlaşılmış. Bu iki hadisi rivayeti niye getirdi burada? Yani en son hatime olarak ilminden faydalanacaksın. Hadisin sahihini, zayıfını derece derece ayıracaksın. Onu fıkh edeceksin, öğreneceksin, hikmete dönüştüreceksin, amele dönüştüreceksin ve ondan faydalanacaksın. Eşek yüklü kitap yüklü merkeplere, eşeklere benzemeyeceksin. Ne taşıdığını ne anlayabilir, ne fıkh edebilir. Anca bol bol ezberlemiş ezberlemiş ama ne ezberlediği o şeyin farkında, ne doğrusunu yanlışından ayırt edebiliyor, ne de içindekini anlamlandırabilmiş. Kendisine faydası var, ondan istifade edebiliyor. İşte böyle olmamak için bu iki hadisi diye onun hatimesine getirdi.